Uyandır şunu kahveci. He, he.
Hadi bismillah.
Ah! Allah razı olsun. Ne oluyor la? Allah belanızı vermesin lan oğlum. Buraya yapılır mı lan insana? Size ne oldu kardeşlerim? Siz niye böyle ters duruyorsunuz?
La bırak şimdi tersi düzü de. Ağlı yakmanı kim söyledi? Konuş!
Konuş la konuş. Kimin adamısın? Vallahi ıstırırım seni adeta kuduz oldum dercesine.
Abi yok vallahi siz beni biriyle karıştırdınız ya. Ben kimsenin adamı değilim. Ben adam bile değilim. Ben Kadir. Deli Kadir. Taner'in teyze oğluyum. Halime teyzenin de en sevdiği yeğeniyim.
Öyle mi? Ben de rahmetli ninesiyim. Tövbe estağfurullah ya.
Amcaoğullarımın alnını yakmak neymiş göstereceğiz sana. Ha konuşmuyorsan konuşturmasını bildirik evelallah. Çekin abi başla. Lütfen abi.
Baş. Tabii. Bismillah. Konuş. Acımam vallahi bak.
Ayağınıza paspas olayım, yapmayın abi.
Ana iyi fikirler. Acık da yerde mi tepiklesek böyle futbol topu niyetine?
Abartma la! Öldüreceğiz mi adamı la? Ne yapıyoruz manyak?
Daha iyi bir fikrin varsa söyle tüysüz kahveci. Konuşmuyor la adam, konuşmuyor. Adeta Nuh diyor, peygamber demiyor dercesine.
Eşeğin canı yanarsa attan önce gidermiş. Durun hele durun. Ben bunu konuşturmasını bilirim.
Yapmayın. Ne olur yapmayın. Bırakın beni. Abi yapmayın Allah aşkına. Abi Allah aşkına yapmayın ya. Böyle işkence yöntemi mi var ya?
Şimdi konuşma da göreyim seni. Yala kuzum, yala kurbanların olur, yala tontişim.
Abi size yemin ediyorum bak ben Taner'in teyze oğluyum ya. Bak yalan söylüyorsam... Bir müsaade eder misin konuşayım keçicim? Eğer bak yalan söylüyorsam şu yakışıklı sıfatı aynada görmek nasip olmasın. Lütfen abi vallahi ben Taner'in teyze oğluyum. İnanmıyorsanız gidin Taner'e sorun ya.
Geç bu ayakları kundakçı efendi, geç. Yedirir mi ilk size burayı? He? Gene mi kundaklayacaktın ne? Gene mi? Yala, yala kızım yala. Kim tuttu lan seni? Kim? Kim? Kim?
Selami. Bu adam böyle itiraf etmeyecek. Ne öreceğiz la?
Ne mi öreceğiz? Ne öreceğiz? Elektrik kablosunu getirin hele.
Sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Vur dedik öldürdün. Biraz abartmasan mı acaba? Vallahi ben buna zır deli diyordum. Sen daha beter çıktın ha.
Vallahi kahveci haklı Tekin abi. Daha az riskli yöntemler mi denesek acaba?
Dediğimi yapın lan. Burası bana emanet oğlum. Allah Allah.
Ya imdat! Yardım edin, kurtarın beni ya. Ne yaşıyoruz biz?
Ne oluyor çocuklar? Bağırtınız ta nereden duyuluyor?
Kundakçıyı yakaladık Halime yenge. Sorunu çözdük çok şükür.
Nasıl?
İşte böyle. Ha? Bak.
Aman! Oğlum ne oldu buna hal böyle? Ne yaptılar sana?
Benim başıma neler geldi, neler geldi Halime teyze. Aa şu üçü yaptı. Beni şuradan başımdan aşağı sallandırıp da kör değneklerle mi dövmediler? Sopalarla vurdular, hep kaba etlerimi morarttılar yemin ederim. Hani şu gördüğü keçi var ya, o benim ayaklarımı yaladı defalarca. Canım teyzeciğim ne olur beni bunların elinden kurtar, bıktım.
Teyze mi? Halime yenge, sen tanıyor musun bu herifi?
Halime yenge de kundakçılık işinin içinde demek ki kahveci. Ondan bağlasak, hı?
Selami. Allah aşkına sus. Zaten bittik. Sus la sus.